İyi günler değerli öğrenciler. altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Birinci soru, karasal gezegenlerin numaralarını yazalım demiş. Şekle baktığımız zaman zaten ilk, ilk dört gezegenin karasal gezegen olduğunu biliyoruz. bir numara Merkür, iki numara Venüs, üç numara Dünya ve dört numara Mars. B şıkkı, gazsal gezegenlerin numaralarını yazalım. Zaten beş, altı, yedi, sekiz numarada gazsal gezegenler. En büyükleri Jüpiter beş numara ve son gezegen de Neptün. dört, son dört gezegende dışsal gezegen diye hatırlıyoruz. C. Kızıl gezegen ve çoban yıldızı olarak bilinen gezegenlerin numarasını yazalım. Numaralarını. Kızıl gezegen olarak bilinen gezegen Mars dört numara. Çoban yıldızı olarak bilinen gezegen de dünyadan önce gelen Venüs iki numara. D. Asteroid kuşağı hangi iki gezegen arasında bulunur, numaralarını yazınız demiş. dört ve beş arasında asteroid kuşağı bulunur. Yani Dünya ile Jüpiter arasında, düzeltiyorum, Mars ile Jüpiter arasında asteroid kuşağı yer alıyor. Şimdi burada sağdaki soruları da yapalım, öyle geçelim. üç. Aşağıda bulunan Güneş, Dünya ve Ay modelini güneş tutulması olacak şekilde sıralayınız. Şimdi güneş tutulması olabilmesi için e, ayın Dünya ile Güneş'in arasına girmesi gerekiyor. Yani ay bu arada olacak ve böylece güneş tutulması gerçekleşebilir. E, sıralayın dediği için de ne diyeceğiz? Dünya, Ay ve Güneş. Kemik çeşitlerini yazarak her birine ikişer tane örnek veriniz demiş. Şimdi üç çeşit kemik var. Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik. Uzun kemiklere kol ve bacaklar, uyluk kemiği, pazu kemiği, kaval kemiği, ön kol ve dirsek kemikleri. Kısa kemiğe omurlar ve el ve ayak bilek kemikleri. Yassı kemiğe de kafatası, omur, kaburgalar, kalça kemiği, leğen kemiği diyebiliriz. Eklem çeşitlerini yazarak ikişer tane örnek veriniz. Eklemler de üçe ayrılıyor. Oynar eklemler, yarı oynar eklemler ve oynamaz eklemler. Oynar eklemler kol ve bacaklar. Yarı oynar eklem kaburga kemikleriyle göğüs kemiği arasındaki bağlantı eklemi, omurgamız, alt çene kemiği, oynamaz eklemde kafatası ve omurgamızın son üç omuru arasındaki eklemler.
C. Kas çeşitlerini yazarak neler, nerelerde bulunduğunu yazınız demiş. Şöyle aşağı doğru indirelim. Evet. Şurayı silelim tekrar. Üç çeşit kas bulunuyordu. Çizgili kaslar, düz kaslar ve kalp kası. Çizgili kas iskeletin tamamını sarmış ve istemli bulunan çalışan kaslarımızdır. Düz kaslar istem dışı olup kalp dışındaki iç organların yapısında bulunur. Kalp kası zaten adından anlaşılacağı üzere kalpte bulunan yapısı çizgili kasa, çalışması düz kasa benzeyen kaslardır. İkinci soru A. Yukarıdaki tutulmanın ismini yazarak ayın hangi evrede olduğunu yazınız. Şimdi buradaki tutulma güneş ışınlarını dünya ayın üzerine e, gelen ışınları engellediği için ay tutulması. Ayın dolunay evresinde gerçekleşiyor. Dolunay. Tutulma yaşandığında ay hangi evrededir? Dolunay demiştik zaten. Bu tutulmada hangi gök cisminin gölgesi diğer gök cisminin üzerine düşer? Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. D. Bu tutulma ne zaman ve nerelerde gözlemlenebilir? Her dolunayda gerçekleşmez. Ancak dolunay dünya, güneş ve ayın bir aynı doğrultuya geldiği anda gerçekleşir. Yılda iki defa gerçekleşebilir. Ve dünyanın karanlık, yani akşam bölümünü yaşayan yerlerinden gözlemlenebilir. Kemik zarının görevleri nedir? Açıklayınız. Kemik zarı kemiğin enine büyümesini sağlayan yapıdır ve kırılan kemiğin iyileşmesini de kemik zarı gerçekleştirir. Burayı da silelim. Biraz daha aşağı alalım. Sindirim yapı ve organlarını yapı üzerinde göstererek emilim ger- emilimin gerçekleştiği yeri yazınız. Sindirim organları sırasıyla ağız, yutak, yemek borusu, mide, daha sonra ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs. Sindirimin gerçekleştiği, daha doğrusu emilimin gerçekleştiği yer ince bağırsaktır. Kalın bağırsakta da su ve minerallerin geri emilimi vardır.
B şıkkı sindirimin tanımını yazarak sindirimin gerçekleştiği organları yazınız. Sindirim besinlerin kana geçebilecek hale getirilmesidir. Sindirim üç yerde gerçekleşir. Ağız, mide ve ince bağırsakta. C. Karbonhidrat, yağ ve proteinlerin sindiriminin başladığı ve bittiği organları yazınız. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlayıp ince bağırsakta biter. Yağların ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta biter. Proteinlerin sindirimi midede başlayıp ince bağırsakta tamamlanır. Sindirime yardımcı organların isimlerini yazınız. Bunlar da karaciğer ve pankreas olacak. Pankreas. Karaciğerde safra sıvısı, pankreasta da pankreas öz suyu ile gerçekleşir. Burayı silelim tekrar. Küçük kan dolaşımı hangi iki odacık ve damar ile yapılır yazınız. Küçük kan dolaşımı, kalemi alalım. Küçültelim şurayı. Kalbin sağ karıncığından başlar. Kirli kanın çıkış noktası olan akciğer atar damarıyla akciğerlere gider ve akciğer toplar damarlarıyla temizlendikten sonra kalbin sol üst odacığına geri gelir. Bu küçük kan dolaşımı. Karbonhidrat ya bunu söylemiştik zaten. Son sorumuz sindirime yardımcı organlar, bunu da yazmıştık. Şurayı kaldıralım. Başka soru var mı? Evet. Burası da son. Kalbin odacıklarını yazınız demiş. Burada üst, kalbin üstünde iki tane kulakçık, yani küçük oda, üst odalar. Altında da iki tane karıncık, yani büyük odalar yer alır. Şuraya üst sol düzeltiyorum. Bize göre değil. Üst sağ oda odacık. Burası da üst sol odacık. Aynı şekilde burası da alt sağ odacık. Burası da alt sol odacık olacak. Böylece sorularımız bitmiş oldu.